Yüz binlerce kişinin hayali memur olmak. İşte o hayali gerçekleştirmek için bugün K P S S vardı. Sınavdaysa yine süre kuralına takılanlar yer aldı. Çeşitli sebeplerle alınmayan öğrenciler büyük üzüntü yaşadı. K P S S'nin birinci oturumu olan Genel Yetenek ve Genel Kültür Sınavı saat on on beşte başladı. Geç kalanlar kapılarda kaldı, içeri alınmadı. Hüngür hüngür ağladı. Süre kuralı ülke genelinde birçok gencin canını yaktı. Denizlili otuz yaşındaki Mehmet Koç da sınavı dakikalarla kaçırdı. İsyan etti. Yolda aracı arızalanan Koç, sistemin değiştirilmesini arzu ettiklerini söyledi.
Türkiye'de milyonlarca kişinin beklediği kamu personeli seçme sınavı bugün gerçekleştiriliyor ama birkaç eksik var değerli izleyenler. Her sınavda olduğu gibi bugün de evinden sınav, sınava gelen bazı vatandaşlarımız yolda çıkan aksilikler yüzünden sınavlarına giremedi. Bunlardan biri de Denizlili Mehmet Koç.
E, sınav on çeyrekte burada. ÖSYM'nin kadına da on sıfır sıfır giriş e, son saat olarak yazıyor. Hani biz bunu bilerek yola çıktık. Lakin arabamız arızalandığı için sadece iki dakika geciktik. on iki dakika, on iki geçe buradaydık ama içeri alınamadık. Ve bizim gibi e, buradan onlarca arkadaş geri gitmek zorunda kaldı. Hani burada kameralar da var, incelenebilir isterseniz. Hani talebimiz, ha mağduruz, talebimiz şu.
Mağdursunuz.
Yani tamam on sıfır sıfır olduğunu biliyoruz. Yani bu saatte de buraya gelmemiz gerekiyor. Onu da biliyoruz. Ama biraz daha insanlara tolerans burada üç beş dakikada için insanın bir yıllık emekleri, emekleri burada zayi edilmezse çok mutlu oluruz. Bununla alakalı devlet büyüklerimizin bir çözüm bulacağına inanıyoruz, düşünüyoruz. Hani biz devletimizi seviyoruz. Hani e, iyi bir yerlere gelmek için çalıştık, uğraştık. Onun için e, sınavımıza girmek için geldik.
Koç, iyi yerlere gelmek için çalıştık. İki dakika tolerans gösterilmiyor diyerek devlet büyüklerinin konuya el atmasını istedi.
Yani devlet büyüklerimizin böyle e, birkaç dakika için insanların hayatlarını biraz daha e, şey yapsalar, dikkat alsalar çok memnun olacağız yani. Talebimiz bu. Yani biraz da kafamız karışık, biraz da istersen giremediğimiz için gerginiz. Tam kelimeleri toparlayamıyoruz burada. Kusurumuza bakılmasın ama tek talebimiz on sıfır olduğunu biliyoruz ama biraz daha opsiyon sağlanırsa arkadaşlar, çünkü sıkıntılı bir süreç K P S S. Ben iki bin on altıda çalıştım. Ciddi bir çalışma geçirdik. Hani e, burada tabii ki kurallar çok önemli ama birkaç dakikada bize e, mazur görebilirler.
Tolerans gösterilebilir diyorsunuz.
Evet, evet. Yani çünkü on, on çeyrek geçe daha on üç dakika var sınavın başlamasına. Yani bir dakikada insanların gitmesinde bir sıkıntı olmaz diye düşünüyoruz yani.